Nazlı.
Sultanım.
Evlatlarım nerede? Bayezid, Selim, Cihangir nasıllar, neredeler?
Odalarındalar sultanım. Şehzadelerimiz afiyetteler çok şükür.
Hemen benim kıyafetlerimi getirin. Çabuk! Nazlı, Afife Hatun nerede? Haremde yer yerinde oynuyor, hala burada değil.
Afife Hatun Hatice Sultanımızın sarayına mevlite gitmişlerdi.
Onun vazifesi burada, haremde benim yanımda olmak. Hepsi bir olmuş bana tuzak kuruyorlar. Ne malum onun da bu işin içinde olmadığı?
Hürrem?
Gel.
Ne oldu, neyin var?
Az evvel bir cariye beni öldürmek istedi.
Ne diyorsun sen?
Hamamdaydım. Cariyelerimden biri hainmiş meğer kapıdaki ağa yakın cariyem ikisi de ölmüş.
Ne?
Kafa yetişmeseydi beni de öldüreceklerdi. Allah şükürler olsun. Beni sana ve evlatlarıma bağışladı.
Hürrem kim yapar bunu?
Süleyman canımı almak isteyenler belli. Öyle olacağını biliyordum. Ben sana söyledim, İbrahim'in ölümünden herkes beni mesul tuttu. Kendilerince intikam alıyorlar.
Ağalar!
O cariye epeydir hizmetimdeydi. Bugüne kadar hiçbir hatasını görmedim. Belli ki birileri satın almış onu. Kanına girmişler.
Sen de hayrana dön Hürrem. Bu mevzuyla bizzat alakadar olacağım.
Süleyman bana söz ver. Bu hakareti her kim bana reva görmüşse, o zavallı cariyeyi her kim üzerime salmışsa cezasını çekecek.
Aksi mümkün mü? Cezasını misliyle çekecek. Gel!
Hünkârım, Afife Hatun geldiler.
Gelsin. Neredesin Afife Hatun?
Hünkârım bağışlayın. Hatice Sultanımızın sarayına çağırmışlardı. Mevlid'e katıldım.
Hürrem, iyisin değil mi?
Merak etmeyin sultanım. İyiyim şimdi.
Hünkârım size de geçmiş olsun. Kim cüret etmiş buna, yakalandı mı?
Henüz değil. Lakin tez vakitte yakalanacak ve cezasını ellerimle vereceğim.
Ben derhal hadiseyi tetkik edeceğim.
Bunu daha evvel düşünecektin. Seni defalarca ikaz ettim. Tedbir al dedim. Haremi böyle mi idare ediyorsun? Böyle mi koruyorsun ailemi?
Hünkârım, ne deseniz haklısınız. Derhal tahkikat başlatacağım. Sultanımızın canına kastedenler kimse onlara ulaşacağız.
Çekilebilirsin.
Ne oldu Afife Hatun? Kimmiş beni öldürmek isteyen? Bir şey öğrenebildin mi?
Sizi öldürmeye teşebbüs eden cariyeyi tetkik ettim. İki senedir haremde, dört aydır da sizin hizmetinizde. Hakkında herkes iyi şeyler söyledi. Tek bir hatası bile yok.
Bu yüzden seçilmiş olabilir mi?
Mümkündür sultanım. Bunun haricinde herkes sorgu sual ediliyor. Henüz bir malumat edinemedik.
Mercan Ağa'yla konuştun mu peki? Zira ben hamamdayken buraya gelmiş. Cariyeme beni sual etmiş. Durup dururken nereden icap etmiş benimle görüşmek?
Cariyeniz söyledi sultanım, ben de görüştüm kendisiyle. Şah Sultanımız yollamış sizi Mevlid'e çağırması için.
Asla gelmeyeceğim herkesin malumuyken. Nereden icap etmiş beni çağırmak?
Hatice Sultanımızla sizi bir araya getirip epeydir devam eden husumette son vermeyi arzu etmişler.
Sen de buna inandın mı? Afife Hatun, ikimiz de biliyoruz bu hadisenin arkasında kimin olduğunu. Ya da en azından tahmin edebiliriz, öyle değil mi?
Sultanım ben...
Merak etme. Bu hakarete karşılık vermeyeceğim. Onlara Allah'a havale ediyorum. Ama senden ricam, bundan böyle daha dikkatli ol. Canımı sana emanet etmişken emniyet içinde olmak isterim. Neyse. Fahriye Kalfa nerede, derhal çağır. Gelsin. Nihayetinde canımı ona borçluyum. Kendisine bizzat teşekkür etmek istiyorum.
Sultanım, ben de sizinle onun hakkında konuşacaktım.
Hayrola?
Yeni bu kadar itimat etmek doğru olur mu? Üstelik...
Üstelik ne söyle?
Sultanım, kimsenin günahını almak istemem. Lakin ondan başka hadiseyi gören bilen yok.
Afife Hatun, beni unutuyorsun. Ben de oradaydım. Kendi gözlerimle gördüm. İsteseydi beni öldürebilirdi. Zira oraya kadar gelen bir katil ölümü göze almıştır, öyle değil mi?
Hak haliniz var sultanım. Ben sadece temkinli olmakta fayda var diye söyledim. Sultanım, yollayalım eski saraya gitsin.
Senin bildiğin bir şey mi var?
Hayır. Lakin tetkik ediyorum. Öğrenir öğrenmez size.
Afife Hatun, sen Fahriye Kalfa'yı çağır, gelsin. Bir de ben konuşayım.
Sultanım.
Fahriye Kalfa, söylediklerine göre eski saraydan gelmişsin.
Doğrudur sultanım. Üç senedir oradayım. Sağ olsun Afife Hatun beni buraya aldılar.
Nerelisin peki? Nerede doğdun?
Macarım ben sultanım. Varadin'de doğdum büyüdüm.
Ailen orada mı hala?
Bilmiyorum ağam.
Nasıl bilmiyorsun? Kimin kimsen yok mu senin yahu?
Ben çok küçüktüm payitahta getirildiğimde. Hayal meyal hatırlıyorum annemi. Bir de kız kardeşim vardı. Ama şimdi nerede yaşıyor mu bilmiyorum.
Fahriye Hatun, bugün hizmetimde olan iki cariye ve bir ağa öldürüldü. Hatta onlardan birini sen öldürdün. Zira maksadın beni korumaktı, öyle değil mi?
Elbette sultanım.
Gördüğün gibi yanımda olmanın bedeli ağır. Fakat emin ol, karşımda olmanın bedeli daha ağırdır. Sümbül Ağa,
Sultanım.
sana bir can borcum var. Dile benden ne dilersen.
Ben vazifemi yaptım sultanım. Sizin gibi yüce gönüllü bir sultanın takdirini kazandıysam ne âlâ.
Çekilebilirsin.
Ne diyorsun Sümbül? Bu hatuna itimat edilir mi?
Sultanım, Afife Hatun'um yok yere ortalığı velveleye verdi. Birini kurban edecek ki vaziyeti kurtarabilsin. Vallahi ben bu hatunu sevdim. Maşallahı var. Cabbar, cevval, bileği kuvvetli, her daim işimize yarayabilir. Fakat yine de en doğrusunu siz bilirsiniz sultanım.
O halde onu hizmetime alıyorum. Afife Hatun'a da söylersin.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım, hizmetinizde olmak büyük şeref. Lütfettiniz.
Fahri Kalfa, gözünü kulağını dört aç. Bundan böyle canım sana emanet.
Validem,
Mihrimah, güzel sultanım benim, hoş geldin.
hiç de hoş gelmedim. Zümrüt Ağa'yı saraydan yollamışsınız.
Evet doğru. Kovulmasını buyurdum.
Bana hizmet eden bir ağayı benim bile haberim olmadan nasıl gönderirsiniz validem?
Mihrimah, haddini aşma. Seninle kararlarımı tartışacak değilim. Ayrıca sebebini gayet iyi biliyorsun.
Bana sadakatle hizmet etmekten başka hiçbir günah yoktu.
Ben biliyorum o hizmetlerin ne olduğunu. Bir ağanın sana sadık olması mühim fakat evvela bana sadık olması şartıyla. Oradan oraya mektup taşıyan bir ağa istemiyorum yanında. Gülfem Hatun,
Gördüm ama sizin kadar zalimini görmedim sultanım. Hiç mi vicdanınız sızlamadı?
neden bahsediyorsun sen? Ne yapmışım?
Hünkârımız Hatice Sultan'ı Manisa'ya sürgün etmiş. Kim bilir hünkârımıza neler söylediniz. Sultanımızı nelerle itham ettiniz.
Bu kararı şimdi senden duyuyorum Gülfem Hatun.
Fakat üzüldüğümü söyleyemem. Zira her şeyin bir bedeli var.
Hatice Sultanımız masum. Neyin bedeli bu?
Ne masumu Gülfem Hatun? Fariye kalfa olmazsa benim canımı alacaktı. Neredeyse ölüyordum. Masummuş.
Validem siz neden bahsediyorsunuz? Ne ölümü?
Gördüğün gibi evlatlarımın bile haberi yok bundan. Kimseye söylemedim. Zira her şeye rağmen Hatice Sultanlarını böyle bilsinler istemedim.
Dua ediyorum Rabbime. Evlatlarınız bir gün sizin de hakiki yüzünüzü görürler inşallah.
Gülfem çık dışarı ve bir daha sakın gelme buraya. Gülfem Hatun bana Hatice Sultan'ı Manisa'ya göndereceğini söyledi.
Evet, öyle münasip gördüm.
Süleyman bağışla beni fakat kararını bir kez daha gözden geçirmeni isterim. Bunu da benden bilecekler. Hem Hatice Sultanımız acı içinde kederli. Bir vakit sonra düzelecektir elbet.
Sen içini ferah tut Hürrem. Hatice'm için en doğrusu bu. Gel.
Hünkârım, Şahı Huban Sultan Hazretleri geldiler.
Alın içeri.
Hünkârım.
Hatice'mle konuştun mu?
Hünkârım ben sizi yalnız
Konuştum. Gitmeyeceğim diyor.
Hünkârımızla konuştum. Kararını bir kez daha gözden geçirmesini istedim. Malum sultanımızın saati iyi değil. Zannediyorum başlanacaktır.
Allah senden razı olsun Hürrem. Eminim hünkârımız dinleyecektir seni.
Sultanım bu hadiselerin aramıza girmesine müsaade etmeyin. Zira sizi asla kaybetmek istemem. Sultanım,
Hürrem?
İnşallah bu seyahat Hatice Sultanımıza iyi gelir. Saatine kavuşur.
O hasta değil Hürrem. Bir müddet istirahat edip geri dönecek.
Kolay değil. Allah bu acıyı düşmanımın başına vermesin.
Amin.
Sultanım siz ve aileniz için yeni Bahçe Sarayı'nı tahsis ettim. Bir hafta on güne kadar hazır olur.
Sen mi tahsis ettin?
Hünkârımız bilhassa benim alakadar olmamı istediler. Saray biraz uzak fakat muazzam bir saraydır. Ne zaman arzu ederseniz gidip görebiliriz. Tadilatını siz nasıl arzu ederseniz öyle yaptıralım.
Lüzum yok. Senin zevkine güveniyorum Hürrem.
Sağ olun.
Gel. Gel Hürrem.
Sultanım, yeni Bahçe Sarayı henüz hazır değil. Neden bu kadar acele ettiniz? Tadilat bitince geçersiniz.
Yeni Bahçesaray'ına yerleşeceğimi kim söyledi Hürrem? Ben Hatice'min sarayına yerleşeceğim. En azından o dönünceye kadar orada kalacağım.
Bundan haberim yoktu.
Çok ani karar verdim. Sana söylemeye vaktim olmadı.
O halde hünkârımızın da haberi yok bundan.
Elbette malumat verdim kendilerine. Pek memnun oldular.
Hatice Sultanımızın sarayını size tahsis etmek pek uygun değildi. Yoksa orası benim de aklımdaydı. Ne güzel. O zaman bize yakın olacaksınız. Sultanım.
Sultanım,
Şah Sultan Hatice Sultan'ın sarayına yerleşecekmiş. Neden benim bundan haberim yok?
sultanım nasıl olur? Şimdi sizden duyuyorum.
Sümbül Ağa, senin vazifen olan biten hakkında devamlı malumat almak. Ve bana da bu malumatları getirmek. Eskiden bu mevzularda çok başarılıydın ama görüyorum ki artık öyle değilsin.
Sultanım haklısınız ama vallahi gözlerim üzerindeydi. Belli ki kimseye fark ettirmeden yapmışlar. Yoksa görmemek.
Konuşuruz.
Sultan.
Hürrem'im.
Benim canımın padişahı. Yarın ne vakit yola çıkıyorsun?
Allah izin verirse yarın sabah erkenden. Şehzadelerim hazır mı?
Günlerdir ikisinin de gözüne uyku girmiyor. Öyle mesutlar ki heyecan içindeler. Ama Bayezid çok üzgün. Ne söylediysem teselli bulmadı.
Selim'den daha hevesli olduğu kesin. Lakin her şeyin bir vakti var.
Süleyman, yine ayrılık geldi çattı. Bu gece yanında olmak istiyorum. Gözlerimi kırpmadan doyasıya bakmak istiyorum sana.
Hürrem'im, benim derdimin, kederimin sultanı. Şevki ruyunla senin divaneyem. Aşinadan, hiçten biganeyem. Ta ki gördüm ben cemalin şem'ini, canı dilden yanma pervaneyem. İçeliden lale nabun cürasın, ol sebepten talibi meyhaneyem. Görmez oldum gün yüzün meh alnını, gece gündüz sakini gamhaneyem. Bu muhibbi yana gelmiştir ezel. Yenayem ey padişahım, yaneyem.